Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız tabii ki de bugün e, mikrofonunuzun çalıştığınızdan emin olun tabii ki de. Emin olduktan sonra bilgisayarınızda çalışmadığını gözlemleyeceğiz. Yani bunun nedenini de hemen ben çözümünü göstereceğim bu videoda. Yani bir- birçok YouTuber izledim. Bu çözüm bana yani sağlayamadılar ama ben bu videoda size bu çözümü sağlamak istiyorum. Olursa çok iyi olur inşallah. Şimdi öncelikle buradan nereye geliyoruz tabii ki de denetim masası. Denetim masasına geldikten sonra buradan donanım ve sese gelelim. Sese gelelim. Geldikten sonra burada hemen şöyle ortaya çekeyim. Kayıt. Kayıt var. Mesela benim sesim nereden geliyor? Buradan mikrofondan geliyor. Burada özelliklere geliyoruz. Ee, dinleye geliyor, gelmeyip düzeylere geliyoruz. Buradan bu sıfır olabilir. Sesim gitti biraz önce. Sıfır olduğundan git gitti. Yani siz bunu yüzde yüze çekin, mikrofon basını sıfıra çekin. Daha iyi olur sizin için. Buradan e, bir de bunu en sona getirirseniz daha iyi bir ses kalitesi yaparsınız. Yani bu daha iyi olur sizin için. Olmadıysa, olmadıysa bu ayarları yaptıktan sonra olmadıysa hemen buradan denetim masasına geliyoruz. Ondan önce ya da aygıt yöneticisine gelelim. Buradan tam ekran yapalım, bunu kapatalım, bunu da kapatalım. Burada ne var? Ses girişleri ve çıkışları, buna bastık. Şimdi mik, e, mikrofonumuz burada. Burada mikrofonu sürücüyü güncelleştir diyoruz. Sürücüleri otomatik olarak ara dedikten sonra cihazınız için en iyi sürücüler zaten yüklü diyor. Bunu diyorsa buraya kapatıyoruz. Burada bir işimiz yoktur. Sonra, bundan sonra burada e, siz çalışmıyorsa eğer cihazı kaldır deyin ve bilgisayarınızı yeniden başlatın. Benim cihazımda olduğu için ben yeniden başlatmayacağım ama sizin cihazınızda böyle bir sorun ol- olabilir. Yani yeniden başlatınca belki düzelebilir. Siz deneyin. Olmazsa e, şimdi yapacağım çözümle bence olur. Buradan denetim masasına gelelim. Buradan donanım ve ses, e, Realtek H D Audio yöneticisi. Buna girdikten sonra şimdi burası geldi mi? Hoparlör diyor. Burada biz mikrofona geleceğiz. Bu mikrofondaki bunların açık olması lazım. Ben bu desibeli sıfıra çektiğim için mesela burası sıfır olması lazım bence. Buradan ilk önce ne yapacağız? Bu sesleri kontrol edeceğiz. Ondan sonra geleceğiz buraya tıklayıp ses aygıtları ayarları değil, konektör yeniden görevlendiriliyor. Buraya basacağız. Bu sizde kulaklık olarak ayarlıdır. Ama biz ne yapacağız? Bunu mic girişi olarak ayarlayacağız. Mic girişi olarak ayarladıktan sonra tamama basacağız. Sonra buraya gel geleceğiz. Bunu yaptıktan sonra aygıtın gelişmiş ayarları diyeceğiz. Buna bastık mı? Tüm giriş jacklarını bağımsız giriş aygıtları olarak ayarlayın diyor. Ee, bunu seçeceğiz. Siz bunda üsttekini olur ama bunu altı indireceğiz. Bunu alttakini seçeceğiz. Böyle oluyor. Yani ben bu sorunu böyle çözdüm. Sizde de büyük ihtimal böyle çözülür. Ta, yani böyle bir video çekme kararı buldum. Beğenip e, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.